Şunlar da silinecek. Evet, böyle jaluzi, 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 jaluzi neyse. Şuralar toz. Gözüküyor toz. Gözükmüyor toz. Burası komple bitti. Şimdi buraya yapacağım. İyi, araları fazla kirli değil. Çamur var. Toz var. O kadar. Bir de bunlar var. Şunlar var. Bunların ikisini sildim. Şimdi camı sileceğim. Evet, burası bitti. Artık dışarısı gözüküyor. <clears throat> Evet, burası da bitti. Asıl cam balkonda. Oradan geliyor. Diğer tarafta bitiyor. Bayağı uzun bir balkon var. Daha da silinecek. Aynı şekilde. Bak, sallanıyor. Allah'tan güvenmiyorum. Şurası kaldı. Şu ikisi. Bunları yaptım. Tek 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 temizliyorum. Böyle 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 burası bitti. Şimdi şöyle başlayacağım. En sıkıntılı yere geldim. Bir de orada balkon varmış. Bayağı cam var. Bayağı bayağı cam var. Evet, parlayan cam. Burasını silmedim. Şuralar silmedi. Şurası da silmedi. Parlayan yerler silindi.
Evet, balkonu. Balkon, balkon, mutfak balkonu bitti. Artık parlıyor. Artık parlıyor. Burası da bitti. Burası kaldı.
Rüzgar fena geliyor buradan.
Aha, ceyran yapıyor. Bu balkon kaldı. Ondan sonra bitiyor. Evet, cam temizliği bitti. Yaptım. Bitti. Saat sabah dokuz buçuk gibi başlamış. dokuz buçuk gibi başlamıştım. Şu an saat yedi buçuk. Artık kaç saat sürdüğünü hesaplayın. Benim beyin durdu çünkü. Yani sabahtan beri hiç oturmadan sadece yemek molası vermişimdir. O kadar. Komple temizlendi. Cam çok vardı.